Merhaba arkadaşlar, Nursel'in Tariflerine hoş geldiniz. Bugün menümüzde piliç topkapı var. İçi iç pilavlı, fıstıklı, üzümlü, dışı çıtır çıtır tavuk. Tavuk dolması da diyebiliriz. Yapmayanlara da mutlaka tavsiye ederim. Şimdi tavuk etlerimizi hazırlamakla başlayabiliriz. Tavuklarımız kemiksiz but, derili ya da derisiz fark etmez. Kalın yerlerini hafifçe kase ya da bardak altıyla vurup inceltmeye çalışacağız. Ve incelttiklerimizi de kenara alacağız. Bıçakla hafif çizikler atıp bardağın altıyla hafif hafif vurup inceltelim. İncelttiğimiz tavukları kenara alalım. Tavuk etlerimizi inceltmemizin amacı hem daha güzel pişmesi hem de içine iç pilav koyacağımız için biraz daha büyütmek. Bu şekilde hepsini incelttik. İki parçam küçük çıktı. Önemli değil. Onu da bir şekilde sarar koyarız. Parçaları ne kadar büyük olursa o kadar güzel dolmalar olur. İçi dolu dolu olur. Biraz büyük parçalar seçin alırken. Şimdi üstüne iki yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı da pul biber serpeceğim. Son olarak bir buçuk tatlı kaşığı da tuzumuzu ekleyip güzelce elimizde harmanlayacağız. Şimdi tavuğumuzu streçleyip buzdolabına kaldırabiliriz. İç pilav hazırlanana kadar buzdolabında bekletelim. İç pilavımızı hazırlamak için tenceremize yarım çay bardağı sıvı yağımızı koyduk. Bir yemek kaşığı da tereyağımızı ekleyeceğiz. Tereyağımız erirken de bir adet ince ince kıymış olduğumuz soğanımızı ekliyoruz. Güzel soğanımızı biraz kavuralım. iki yemek kaşığı dolmalık fıstığımızı da ilave edelim. Soğanla beraber biraz daha kavuralım. Soğanımızı ve fıstığımızı güzelce kavurduk. Şimdi pirincini ekleyebiliriz. bir buçuk su bardağı ıslayıp yıkamış olduğumuz pirincimiz var. Soğanımızı onu da ekledik. Biraz kavuralım. Şimdi sırasıyla baharatlarını ekleyebiliriz. Bir tatlı kaşığı tuzunu, bir tatlı kaşığı karabiberini ekledik. Biraz karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı da yeni baharını ekleyelim. Ve son olarak da tarçınını ekleyeceğiz. Yine bir tatlı kaşığı tarçınını ekleyelim. İç pilavın olmazsa olmazı iki baharat, tarçınla yeni baharı mutlaka kullanın.
bir iki dakika daha kavuralım. Yarım çay bardağı yıkamış olduğumuz kuş üzümlerimizi ekleyeceğiz. Pirincimizin suyunu ekleyebiliriz. bir buçuk su bardağı pirincimiz vardı. iki su bardağı su eklememiz yeterli. Çok pilav gibi olmayacak, yarı pişmiş olacak. Biraz diri kalması gerekiyor. Fırında tavuğun içinde de pişeceği için bu su yeterli olacaktır. Bir sefer daha karıştıralım. Kapağını güzel kapatalım. Pilavımız suyunu hemen hemen çekti sayılır. İç pilavımızı böylelikle hazırlamış olduk. Şimdi arada bir karıştırarak soğumaya bırakalım. Çünkü sıcak koymamız zararlı olabilir tavuk eti çiğ olduğu için. Biraz ılınsın. Pilavımız yeterince soğudu. Şimdi dövmüş ve terbiye etmiş olduğumuz, yani baharatlamış olduğumuz tavuk etlerini avuç içimize güzelce açalım. Ortasına iki yemek kaşığı kadar pilavımızdan koyalım. Bütün uçlarını ortada birleştirerek birleşme yerine alta gelecek şekilde tepsiye koyalım. Tavuk etimizi avucumuzun içine açtık güzelce. Bir avuç, hemen hemen bir avuç dolusu pilavımızı ortasına koyduk. Ve bütün kenarlarında sarkan etleri ortaya doğru birleştiriyoruz. Avuç içimizde bir iki tur döndürüp birleşim yeri alta gelecek şekilde tepsiye diziyoruz. Tavuk parçalarımız kemikten ayrılmış yeri var, yani orta yeri. Oraya bir avuç iç pilav koyuyoruz. Kenarlarından küçük parçalar kalır. Onları kesinlikle çöpe atmayın. Açıkta kalan kenarları, yani pilavı koyduktan sonra, kapattıktan sonra kenarında açık kalan yerlere o küçük parçaları yerleştirebilirsiniz. Koyduğunuz şekilde kalıyor. Hiçbir şekilde dağılma yapmıyor. Birer avuç pilav yeterli oluyor. Kenarlarından sarkan parçaları güzel içe katlayarak avuç içinde hepsini doldurduk. Tepsimize dizdik. Benim iki tanesi küçük parça çıktı. Önemli değil. Onları da yine biraz daha azaltarak pilavını güzelce doldurduk. Onları da tepsimize dizdik.
Büyük parça olması tabi porsiyonları da daha büyük oluyor. İç pilavı daha çok alıyor. O yüzden tavuk etinizi alırken biraz daha parçalar büyük olması sizin için daha iyi olur. Şimdi iki yemek kaşığı sıvı yağımıza bir tatlı kaşığı toz biberimizi koyup karıştırdık. Bütün tavuklarımızın üstüne bu karışımı sürüyoruz. Ve tavuğumuzun üstünü folyo ile kapatıp iki yüz derecelik fırında on beş yirmi dakika ön pişirme yapıyoruz. Sonra tavuğumuz suyunu saldıktan sonra folyoyu çıkartıp otuz dakika daha pişirmemiz yeterli olur. Tabi fırınlara göre değişir. Siz yine de kontrol edin pişip pişmediğine. Ara sıra hazırlamış olduğumuz kalan yağdan sürebilirsiniz. Üstü daha güzel kızarması için. Evet arkadaşlar, fırından çıkmış hali tavuğumuzun gayet güzel pişti, kızardı. Şimdi içini kesip bakabiliriz. Sizlerin de gördüğü gibi eti güzel pişmiş. İçinin üzümüyle, baharatıyla güzel bir iç pilav. Bu tarifi mutlaka yapın. Yapanlara da afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.